Tabii ki dediğiniz gibi futbol varsa şaibenin hiçbir bana göre bir anlamı yok. Biz ee, Türk Kaset'in berabere kalmasıyla dediğiniz gibi garantiledik. E, ister istemez rehavet oldu. Sarar bizden daha çok istedi. Çünkü onların tek e, yapması gereken bizi yenmekti. E, yendiler. E, biz doğal olarak e, rehavete kapılmadık desek de dediğiniz gibi kapıldık. Güzel bir maç oldu. kırk kırk beş dakika bana göre bayağı tempolu oldu. İnşallah e, biz ilk e, gruplardan çıkmayı hedefledik. Şimdi de e, dişimize göre bir rakip e, çıkar ve o maçtan da galibiyetle ayrılarak bir üst tura adımızı yazdırırız. Eğer mümkünse bir B C C ile e, görülecek bir hesabımız var. E, B C C bende bir yara kaldı açıkçası. E, yedi kişilik bir defans dahi uygulasalar bir üst turda B C C'yi görmek isterim açıkçası. Ben tüm e, takımımı, Business Cup'taki tüm takımları, e, bu güzel organizasyonu e, sağlayan sizleri gerçekten tebrik ediyorum. Tüm takımlara da teşekkür ediyorum. Güzel bir e, turnuva ve güzel bir e, mücadele oldu. İnşallah gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.